Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 9. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Oran, orantı ve problemler ünitesindeyiz. Test 18, hareket problemleri 3. Hareket problemleri 1 ve 2 izlemen buradaki çözümleri daha seri anlamana yardımcı olur. 1. Şekildeki dairesel pistin A noktasından dakikadaki hızları 10 birim ve 12, 10 metre ve 12 metre olan iki hareketli zıt yönde hareket ettiklerinde 10 dakika sonra karşılaştıklarına göre aynı yönde hareket ettiklerinde ne kadar karşılaşırlar? Karşılaşma süresi aynı yönde hareket edildiğinde ne diyorduk? Bu yola x diyelim. Aralarındaki mesafe, zaten aralarında kapanması gereken mesafe x eşittir. Hızlar farkı 2'dir, hızlar farkı 12 10 çarpı zaman 10 dakika sonra karşı. X eşittir yol eşittir hızlar toplamı. Hızlar toplamı çarpı karşılaşma süresi. 220. Yol 220 metre. Aynı yönde hareket ettiklerinde ne kadar sonra karşılaşırlar? Şimdi şöyle düşün. Aynı yönde hareket. X de böyle gittiğini düşün. 10. Şimdi aralarındaki mesafe şöyle düşün. 360 gelecek ki bir daha yani bir tur atacaklar ki mesafe kapansın. Şöyle düşün. 1 dakikada bu 10 gidiyor, bu 12 gidiyor. Ezbersiz gidelim. Aralarındaki mesafe. 1 dakikada aralarındaki mesafeyi hani tur atmak bakımından düşün. 2 metre azaltıyor hızlı olan. Tamam mı? Aralarında yol kadar mesafe vardı 220. O zaman kaç dakikada 220'lik mesafeyi kapatır? Aradaki mesafeyi ve karşılaşırlar. X yani buradan 110 bulunur. 1. Ceyhan. A şehrinde yaşayan Zeynep, B şehrine yaşayan Ayşe'yi ziyarete etmek istemektedir. Haritadan bu iki şehir arasındaki yolu belirleyen Zeynep planladığı bir saatte yola çıkar ve aracıyla saatte 120 km hızla giderse saat 10'da, saatte 72 km hızla giderse saat 12'de varacağını hesaplıyor. Buna göre Zeynep'in planladığı bu saatte yola çıkıp aynı gün saat 11'de varması için hızını kaç kilometre yapması lazım? Şimdi A'dan B'ye gidecek. Yol X olsun. Planladığı saatte günün şu saat olsun. Ne kadar süre gittiğini düşün. Şu saat planlanıyor. Bilmiyorum. Yol eşittir hız çarpı zaman. 120 ile giderse saat 10 şurası olsun, 10'da ulaşıyor. Tamam mı? T vakitte gitmiş olsun. Aynı yolu o zaman eşitleyelim. Daha artık uzatmanın lüzumu yok. 72 km hızla giderse hız çarpı zaman. Zamana bakıyoruz, saat 12'de varıyor. Saat 10'a kadar planladığı vakitten 10'a kadar T saat geçiyorsa 12'ye kadar da şu çarpıyı düzgün yapalım. Ne kadar geçer? 2 saat daha eklerim. T artı 2 saat geçer.
24'e böl 3, 24'e böl 5. 5T eşittir 3T artı 6. 2T 6'dan T 3'tür. T 3. 3 saatte. 10'dan 3 saat geri git. 07 00'da çıkması gerekiyor. Hangi hızla ama? 120 km hızla. 3 saatte gidiyor. 120 hızla yol o zaman 360 kilometredir. Şimdi bu kişi aynı yolu aynı planladığı saatte yani 7'de çıkacak. 11'de varması için hızı kaç olmalı? 360'lık yolu 7'de çıkıp 11'de varıyorsa zaman 4, hız da V. V'yi de ben buradan 90 olarak bulurum. 2 Ceyhan. Verdiğimiz formülü uygulayacaksın. Ortalama hız neydi arkadaşlar? Toplam yol bölü toplam zaman. Şimdi tamam, varıncaya kadar ortalama hızı 96 km olduğuna göre. Toplam yol. Şimdi dikkat edin. A'dan B'ye gidiyor. Her saatin sonunda diyor. Dikkat et. Birinci saatin sonunda. Bak. Tamam. Birinci saatin sonunda X diyelim. O B'ye olan uzaklığı 400. Öyle değil mi? Evet. O zaman toplam yol X artı 400. Toplam zamanı bilmiyorum. T olsun. Eşittir 96. Toplam zamanı nasıl bilmiyorum? Biliyorum. 5 saatte gitmiş. X artı 400. 96 ile 5 çarparsan 450 30 orada 480. X eşittir 80. Bu yol 80. Birinci saatteki ortalama hızını soruyor. Yol 80. Öyle değil mi? Evet. Şöyle düşün. 1 saatte gittiğine göre orta saatteki ortalaması da 80 olarak zaten çıkar. 3 Ceyhan. Geometriyi içine yedirmiş bu sorunun yazarı. Şekildeki ABC dik üçgeninin A köşesinde bulunan iki hareketliden biri B'ye doğru saatte V metre hız sabit hızla, öteki de C'ye doğru V bölü 2 metre sabit hızla aynı anda harekete başlıyor. Ve ilk, bu ne diyor? Düştü. İlk kez BC üzerindeki D'de karşılaşıyor. Verilenlere göre BC nedir? Şimdi çapraz değer veriyorduk. AB'ye 4K, AC'ye 3K verelim. 3, 4, 5 üçgeninden buranın tamamı nedir? 5K. 5K'dan 60'ı çıkar. BD arası nedir? 5K eksi 60. Peki güzel. Başlıyorlar. Bu buradan buraya geliyor. Aldığı yol 4K ile 5K eksi 60'ın toplamından 9K 94 yazıyoruz yanlışlıkla. 9K eksi 60 hızı V çarpı T zamanda gitsin. Aynı sürede bu da buradan buraya geliyor. 3K ile 60'ı topla. 3K artı 60 yolunu V bölü 2 hızla yine aynı sürede geliyor. Şimdi şöyle yapsam daha mantıklı. Şurayı 2 ile genişleteyim. Yani şu ikinci ibareyi 2 ile genişleteyim. Burayı 2 ile çarptım mı gider. Burayı 2 ile çarptığın zaman ne olacak? Hızlı olalım. 6K artı 120. Bu da VT'ye eşit. Bu da birbirine eşittir.
9K eksi 60 eşittir 6K artı 120. Bunu buraya, bunu buraya atarsam 3K 180, K 60 çıkar. K 60 ise buraya yazarım 360 çıkar 240. Neyi soruyor? BC uzunluğunu. BC 60 ile 240'ın toplamından 300 olarak bulunur. 4 Edirne. Şöyle yapalım. Birimlere dikkat et. Bir parkurda sabit hızla koşan bir atletin koşmaya başladıktan 3 saniye sonra parkuru tamamlamasına 96 metre, koşmaya başladıktan 8 saniye sonra ise 56 metre kalıyor. Buna göre parkurun uzunluğu. Parkuru şöyle diyelim. Uzunluğu x olsun. Saatteki hızı da saatte gidebildiğim yolda zaten V metre olsun. Şu yol yorumla gidelim. 3 saniye sonradan bahsediyor. 3V yol gider. Gitti. Kalan yol ne kadar olacak? 96 metre. O zaman 90 kalan yolla gittiği yolu saniyede V gidiyor. 3 saniyede 3V. Bütün parkuru verir X. Bu yorumla gidebilirim. 8 saniye giderse saniyede V gidiyor. 8V gidiyor. Kaldı 56 metre. O zaman gittiği yolla kalan metreyi hesapladığı zaman yolun tamamını X'i verecek. Güzel mi? Güzel. Bu da X, bu da X birbirine eşittir. 96 artı 3V eşittir 8V artı 56. Bunu buraya, bunu buraya atarsam 40 eşittir 5V'den V eşittir 8. Parkuru sormak istediği için V yerine 8 yazalım. 3 kere 8 24. 96 ile de topladığımı parkur 120 metre olarak çıkar. 6 Adana. 5 Adana pardon. Şimdi gelelim sazanlama sorularına. Arkadaşlar bir aracın, trenin neyse bir diyelim 10 metrelik bir yer, 10 100 metre diyelim. Trende olsun 80 sallım. 100 metrelik bir yerden geçişini hesaplarken yol eşittir hız çarpı zaman diyoruz ya. Yola kendi boyunu da hesaplayacaksın. Çünkü neden? Şöyle bir şey yok. Tren diyelim buraya kadar geldi. Geçti sayılmaz. Tamamını çıkması lazım. Çıkması için kendi boyu kadar daha mesafe gitmesi lazım. Bunu bil bu tarz sorularda. 180 metre uzunluğundaki bir trenin lokomotifinin tünele girmesiyle son vagonun tünelden çıkması arasında 30 saniye geçiyor. Tünelin uzunluğu 120 metre olduğuna göre hızı kaç kilometredir diyor. Şu yorum yapacağız. Yol olarak neyi hesaplıyorduk? Tünel ve trenin toplam uzunluğu. 300. Hız çarpı zaman. Hızı ve zaman 30. Metre bölü saniye birimlere dikkat. V eşittir 10. Ne demektir? 1 saniyede 10 metre gidiyor. Tamam. Güzel. Tamam. O zaman saatteki hızını kilometre cinsinde. Şimdi 60 ile çarp. 60 saniyede 60 metre. Yani ne demek? 1 dakikada. Bir de 60 ile çarp.
Bir işlem hatası yapmamaya dikkat ediyoruz. Ha, metre bölü, çok özür diliyorum. Metre bölü dakikadır. Metre bölü dakikadır. Birimlere dikkat. Metre bölü dakika, kilometre bölü saat. Bunu dakikaya çevirelim. 30 saniye yarım dakikadır. Hız çarpı zaman. V eşittir 600. Yani ne demektir? 1 dakikada 600 metre gidiyor hızı trenin. 60 ile çarparım. 60 dakikada bir de bunu da 60 ile çarpıyoruz. 600 metreydi bir dakikada, 60 dakikada bunun 60 katı. Şimdi tamam bu 60 dakika yani 1 saat de bunu kilometreye çevireceğiz. Bunu 1000 ile bölüyorsun. 1000, 1 kilometre 1000 metre olduğundan mütevellit. 1, 2, 3, 1, 2, 3 gitti. 6 kere 6'dan 1 saatte 36 kilometre gider diyoruz hız olarak. 6 Denizli. İşlem alanımız gerekebilir. Şöyle yapalım. 7. A'dan C'ye aynı anda hareket eden iki araç zıt yönde hareket ederlerse T sürede B'de, aynı yönde hareket ederlerse D'de karşılaşıyor. A'dan hareket eden aracın hızı saatte 30 ve verilenlere göre C'den hareket eden hızı nedir? V diyelim. Çapraz değer veriyorduk. BC'ye 2K, CD'ye 3K diyoruz. Bu uzunluğu da bilmiyorum. X diyeyim. Şimdi aynı zamanda hareket ederlerse burada karşılaşıyorlar. Diyelim T zamanda. O zaman T zamanda A'dan çıkan araç X yolunu 30 hızla T zamanda alıyor. Diğeri de 2K yolunu V hızıyla T zamanda alıyor. Taraf tarafa oranla. Oranladı mı? T'ler götürür. İçler dışlardan. Vx eşittir 30 değil 60K. Çok bilinmeyen var değil mi? Zaten bir yerden sonra hepsi birbirini götürecek. Peki aynı yönde giderlerse de D'de karşılaşıyor. Yani bu bu yolu gittiğinde bu da buraya gidiyor. O zaman A'dan çıkan araca bakıyorum. 5K artı X yolunu 30 hızla, bu da diyelim P zamanda gitsin. Diğeri de aynı sürede C'den D'ye gidiyor. Yani 3K'lık yolu V hızla yine P zamanda gidiyor. Yine oranlayalım. Bunlar gidecek içler dışlarda. 5VK artı VX eşittir 90K. Şimdi VX zaten boşa bulmadık. 60K'ydı. 5VK artı 60K eşittir 90K. Bunu karşıya at. 5VK eşittir 30K. K'lar gider. 5V 30 ise V eşittir 6. C'de hareket eden hızını soruyor. Ona da V demiştik. 6 çıkıyor. 7 Adana. Bak terse düşürür bu, dikkat et. Bengü'nün okulda dersi saat 7.40'da başlamaktadır. Ders saatinden 30 dakika önce evden çıkan Bengü okula tam vaktinde yetişebilmektedir. Fakat yolun yarısına geldiğinde kitaplarını evde unuttuğunu fark ediyor. Koşarak eve dönüp kitaplarını alıyor ve durmadan aynı hızda koşarak tam zamanında okula varıyor. Bengü tüm hareketi boyunca ev ve okul arasındaki aynı yolu kullandığına göre kitaplarını saat kaçta almıştır? Şimdi yolun yarısından bahsediyor. X, X diyelim. Normalde 07 30 dakikada dersin başlayışına yetişiyor normal yürüyüşle. 07.40'da ders başlıyorsa 07.10'da bu evden çıkıyor demektir. 30 dakikada yolun yarısı diyor. 2x'lik yol alıyor. Ev ve okul diyelim. O 2x'lik yolu 30 dakikada alıyorsa 1x gidişi hızı nedir? 15. 15 de buraya gidiyor. Bunu da bilmek var. Ezbersiz devam. Ama diyor şimdi ikinci bir senaryo yazalım sana. X, X diyelim. Yolun yarısına geldi ya, bundan sonra hız değişiyor. Koşuyor artık. 1, 2, 3x'lik yolu VK yeni hızıyla diyelim. 15 dakikada kaç dakikada çıkıyor? Dikkat et. İşte bu yorumunu yapabilmen lazım. İlk 15 dakikada normal gidiyor değil mi arkadaş? Evet. Toplam yol süresi 30. Artık fark ettiği andan sonra buradan geri gelip buradan buraya gidebilmesi için 15 dakikası var. 1, 1 gidiyor. 2, 3. 3x'i 15 dakikada gidiyorsa 1x'i 5 dakikada gider. Tamam mı? Koşma mantığıyla. Bu tarafa giderken 5 diyelim. Buradan buraya da. Şimdi ne zaman kitaplarını alıyor? Sabah 7'de 7'ye 10 geçe çıkıyor. Normal hızla yolun yarısına geliyor. 15 dakika eklendi. 07.25. Sonra fark ediyor kitaplarını unuttuğunu. Hızlıca koşarak geri gidiyor. Ne yapıyordu? Yolun yarısını 5 dakikada gidiyordu. 5 daha ekle. 07.30'da gelip kitaplarını alıyor. 8 Adana. Güzel. Aşağıda aynı anda aynı yönde harekete başlayan A ve B araçlarının yol zaman grafiği verilmiştir. 5. saatin sonunda A araçlarının hızı aynı kalırken B aracının hızı 3 katına çıkıyor ve bu değerde devam ediyor. Buna göre harekete başladıklarından kaç saat sonra B aracı A'ya yetişir. Şimdi A aracıyla ilgili yorum yapıyorum. 2 saatte 40 kilometre gitmiş. Saatte hızı 20. B aracı 3 saatte 30 gittiğine göre saatte 10. Şimdi ilk 5 saate dikkat et. Başlıyorlar. A aracı, B aracı. 5 saat A aracı 100 kilometre gider. Saatte 20 gittiğine göre 100. Aynı yerden başlıyor. Peki. 5 saatte B aracı 50 gider. Bu buradaysa bu buradadır. Nerede bunlar yetişirler? B aracı A aracına ne zaman yetişir? Şimdi ama hızlar değişiyor. A aracınız aynı kalıyor. Hız 20, tamam. 20 iken 20. B aracınız 3 katına çıkıyor. 10 iken 30. Aradaki farkı kapatacak. Yani yetişmek bu mantıktır. Karşılaşma yetişme süresi nasıldı? Yetişme süresi pardon. Aradaki fark eşittir hızlar farkı çarpı T'dir. T 5 saat sonra farkı kapatır. Işıklar da yok. Neden? En baştaki harekete başladıklarından sonrası yok. İlk 5 saatte bu fark oluştu. Sonraki bu hız değişiminden sonra 5 saat daha gidince yetişti. 10 saat sonra yetiştiğini görüyoruz. 9 Ceyhan.
Yine aynı mantık. Birimlere dikkat edeceğiz ve tünel sorularında gidilen yol, alınan yolun içine uzunluğu da ekleyeceğiz. Trenin uzunluğunda. Uzunlukları 1 kilometre. Şöyle şekilsel olarak gösterelim. Böyle. 1 kilometre ve 800 metre olan iki tünelden birincisinin bitiş noktasıyla ikincisinin başlangıç noktası arasındaki uzaklık 7 kilometredir. Uzunluğu 200 metre ve saatteki hızı 135 kilometre olan bir hızlı tren birinci tünele girdiği andan itibaren, bak buraya giriyor, İkinci tünelden ne zaman çıkar? Şimdi dikkat. Birimleri hep yapalım. Hepsini kilometreye çevirelim. 800'ü kilometreye çevirmek için metreyi 1000'e bölelim. 8 bölü 10, 4 bölü 5. İki tünel. Birinci tünel 1 kilometre, birincisi 4, ikincisi 4 bölü 5 kilometre. Dikkat et, birinci tünelin bitiş noktasıyla ikinci tünelin başlangıç noktası arası 7 kilometre. Hepsini kilometre bazında yazayım. Tren uzunluğu 200 metre. Kilometreye çevirmek için 1000'e bölerim. Cırt cırt 2 bölü 10, 1 bölü 5. Tren 1 bölü 5 kilometredir. Şimdi alınan yol neydi? Birincisine girdikten sonra ikincisinden tamamen çıkacak. Bu, bu ve bu. 1, 7 saat 8, bir de 4 bölü 5'lik tünel. Bir de kendi boyunu hesaplayacaktık. Hız çarpı zaman. 135 çarpı zaman. Şimdi işte burada bir taklaya geleceksin. Dikkat et. 5 bölü 5 eder 1. Buraya da 9. 9 eşittir 135 çarpı T. T eşittir 9 bölü 135 1 bölü 15. Işıklarda yok. Çünkü bu kilometreye çevirdiğim için sonuç saat olarak çıktı. Ben dakikaya çevirmek istiyorum. 1 saat 60 dakika olduğu için 60'ı 60 dakika olduğu için 60'la çarparım. 60 bölü 15'ten cevap 4 gelir. 10 Bursa. <coughs> Özür dilerim. Devam. Bak bu da mantık sorusu gibi. <coughs> Özür dilerim. 200 metrelik bir koşuda birinci gelen atlet koşuyu ikinciden 20 metre, üçüncüden de 29 metre önde bitirmiştir. Buna göre ikinci gelen atlet koşuyu üçüncüden kaç metre önde bitirecektir? Şimdi aynı parkurda koşuyorlar ama. Birinci atlet bitirmiş. İkinciden 10 metre önde bitirmiş. Üçüncüden de 29 metre. Yani ikinci ile üçüncü arasındaki fark nedir? 19 metre var gibi düşün. Şimdi nereden bileceğim, ben yolu bilmiyorum ki diyeceksin. Parkur 200 metre ya. Şöyle düşün. Bunun arkasında kalan, yani tam birinci yarışı bitirdiği andaki foto finish gibi düşün. 190 metre var. Şimdi şuraya dikkat et. 190 metrede ikinci yarışçı için konuşuyorum. İkinci, üçüncünün arasında 19 metre fark açmış. O zaman kaç dakika sonra ki bitirdiği zamanı kastediyorum, aradaki fark oluşur. 10 dakika sonra, şimdi şöyle düşünelim. İki tarafı 19'a böl. 10 metrede, her 10 metrede 19'a bölersen 1 metre fark yapıyor. O zaman 10 metre daha koştuğunda fark 1 metre daha açılacak. Fark 19'du, 20 olacak ikinci yarışı bitirdiği anda. 11 Bursa.
Diyoruz. 12. sorumuzda zaten çıkmış soru olduğu için telifle çözemiyoruz. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.